Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere kurye olmak isteyen bir arkadaş hangi firmaya girmeli, hangi firmaya girdiğinde ne kadar para kazanır ya da şu an halihazırda bu sayacağım şirketlerin birinde çalışıyorsunuzdur, yer değiştirmek istiyorsunuzdur. Ya da hiç konuyla alakanız yoktur, ulan bu kuryeler ne kadar para kazanıyor acaba diye merak etmişsinizdir. Bu videonun sonunda bunu anlayacaksınız. Şimdi şu şekilde şartlar eşit olsun diye 6 firmada aynı hani şartlarda olsun diye bir kurye düşünün. Şöyle düşünün, ben Halil Efe'yim. 6 tane Halil Efe var. Şu an 2024 Mayıs'ın ilk haftasındayız. Ben Mayıs'ın 1'i itibariyle yani bu 6 tane Halil Efe 6 firmada işbaşı yaptı. Günde 10 saat çalışacak arkadaşlar. 35 paket atacak ve bu 35 paketi atarken de toplam 100 kilometre yol yapacak. Mayıs ayı sonunda, Haziran ayı başında bir ayda işte haftada bir izin yapsan 26 gün çalışacak bu Mayıs ayı içerisinde. Mayıs 31 çekiyor ama neyse siz ona takılmayın. Bir ayı 30 günmüş gibi hesaplayın. Haziran'ın başında bu adam ne kadar para kazanır? Tekrar ediyorum, günde 10 saat çalışacak, 35 paket atacak, 100 kilometre yol yapacak ve 26 gün çalışacak bir ayda. <laughs> Hangi firmada ne kadar kazanır? Bu video için bir iki gündür uğraşıyorum. Buraya notlar aldım. <clears throat> Hem çalışan arkadaşlardan bu notları aldıktan sonra, daha sonra hesaplamalardan sonra orada bu firmalarda, bahsedeceğim firmalarda çalışan arkadaşlarla da oturup teyitleştik. Evet doğru diye hesapta kitapta bir yanlış yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Yani bu arada şöyle bir şey var ya, 10 saatte 35 paket neymiş kardeşim, ben 50 atıyorum, ben 60 atıyorum. Doğrudur, atılabilir 10 saat içinde bu kadar paket ama bunun normali bu arkadaşlar. Yani ben işte 4-5 paket atayım, oturayım bir bardak çay içeyim. İşte bir 10-15 tane daha paket atayım, oturayım bir yarım saat yemeğimi yiyeyim. 2-3 daha atayım, arkadaşlarımla 10 dakika muhabbet edeyim dediğinizde 10 saatte 35 paket ideali. Yani normal insan evladı gibi çalışılacak adet 30 ile 40 arası. Tabii ki oluyor yani 60'ı 70'i olur ama durmaman lazım hiç. Git gel git gel git gel yapıyorsun. Bu rahat rahat, bir de kuryeliğe yeni başlayacak bir adam için çektiğim için bu videoyu yeni başlayacak adamı düşünerek yaptım bu sayıyı. Siz de ona göre hareket ederseniz ki şöyle bir şey var yani daha çok paket atarım ben diyen varsa bu aldığım notlar ekranın sol kısmında çıkacak. Siz kardeşim ben 35 atmam 50 atarım derseniz ona göre o ekranın sol kısmında çıkan ekranı durdurur. Oradan ona göre hesaplamanızı yaparsınız. Ben 50 pakette bu kadar kazanırım diye. Şimdi birinci firma Vigo arkadaşlar. Vigo bu arada beni en çok şaşırtan firma oldu. Vigo'dan hiç böyle bir performans beklemiyordum yani.
Evet arkadaşlar, Vigo dedik. Vigo arkadaşlar paket başı 67,5 TL para veriyor. Kilometre başı da 2,5 TL para veriyor arkadaşlar. Şey var. Belli bir paket sayısı attıktan sonra size prim vermeye başlıyor. 18 paket, yani 18 pakete kadar Vigo'da hiç prim yok. Prim 18 paketten başlıyor. 18 paketi geçtikten sonra 21 pakete kadar 200 TL, 22 ile 24 arası 240 TL gibi gibi gidiyor arkadaşlar bu paket primleri. Biz günde 35 paket atacağımızı varsaydığımız için 35 paket ile 39 paket arasında da 350 TL para veriyor Vigo. Radar mı? Değil. Gerçi radarsa da bana ne, ben <laughs> video anlatmak için 50 ile gidiyorum da. Bir de Vigo'da şöyle bir şey var. Özel saatler var arkadaşlar. Bu 6 firmanın bazılarının içinde var bu özel saatler. Herhalde muhtemelen kuryelerin genelde evine gitmek istediği saatler bunlar. Sabah 8'de 10 arası, akşam 8'de de 12 arası. Vigo kendine özel saat belirlemiş. Bu saatler içinde atarsanız ekstra arkadaşlar 5 TL para alıyorsunuz. Paket parasından hariç, mesela 67,5'tan hariç 72,5 oluyor işte. Bu bütün özel saat uygulayan firmalarda 35 paketin 15 tanesini bu özel saatler içinde atmışsınız gibi hesapladım ben. Eğer şartlar eşit olsun diye bilginiz olsun. Ona göre yapın hesabınızı siz de. İşte ben 35 paketin 25'ini özel saatler içinde atarım derseniz işte 10 paket fark eder, 50 lira fark eder. Çok inanılmaz bir fark olmaz da gene de bilgilendirmek amacıyla söylemiş olayım yani. Bir günde arkadaşlar 35 paket attığınızda Vigo'da 67,5'lu paket başı 2367 TL para alıyorsunuz arkadaşlar. Kilometre başı da 2,5 TL'ydi. 250 TL'de öyle para alıyorsunuz günde 100 kilometre yaptığınız için. Paket bonusu 350 TL alıyorsunuz. Özel saat bonusu da 75 TL alıyorsunuz. 5 TL veriyordu. 15 paketi özel saatler içerisinde atmıştık. Toplam sizin günlüğünüz arkadaşlar 3042 TL para yapıyor. Bir ayda 26 gün çalışırsanız 79.092 TL para. Yani ben bunu hesapladığımda çok şaşırmıştım. Hatta dedim ki ben bir Vigo'ya iş başvurusu yapayım dedim yani. Ki bu videodan sonra da muhtemelen izleyen arkadaşlar öyle düşünür. Diğer firmamız Getir arkadaşlar. Getir hiç öyle şey olaylarına, bonus olaylarına falan girmemiş. Dümdüz firma yani. Demiş ki kardeşim ben sana saatlik 50 TL veririm, paket başta 30 TL veririm demiş. Ekstra hiçbir şeye karışmamış. Şu kadar atarsan şu kadar alırsın gibi şeyler. Getir'de yok arkadaşlar. Günde 10 saat çalıştığımızı varsayarsak ay sonu 13.000 TL saatlik ücret alıyorsunuz 26 günden. 260 saat çalıştığınızı düşünerek hesapladım ben bunu. Paket başı da aylık işte 35 paketten attığınızda 26 günde 910 paket falan yapıyor. Bu da 27.300 TL yapıyor. Toplamda Getir'de 40.300 TL para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ama Getir'de bakın şöyle bir şey var. Getir motorunu da kendi veriyor, yakıtını da kendi karşılıyor.
Diğer firmalardan farklı olarak Getir'de bu var. Yani motor size ait değil, yakıt da size ait değil. Bu arada hesapladığım firmalar şöyle, mesela atıyorum Vigo'yu hesapladık 79.000 küsür ya. Sonuçta esnaf kuryesiniz. Yani kendinize esnaf gibi düşünün. Bu sizin cironuz. Yani sizin cebinize kalan net para değil. Bundan tabii ki işte motorun aylık masrafını düşeceksin, yakıtını düşeceksin, yemeğini düşeceksin. Ben ne kadar kazanacağınızı hesaplıyorum bu videoda. Daha sonra başka videolarda bu konuyu da anlatırım. Yani Bağkur'unuzu ödeyeceksiniz falan. Daha düşülmesi gereken şeyler var. O 79 bin lira kılçıksız cebinize kalmıyor yani sizin. Ama Getir'de şey var işte, motor masrafın yok, yakıt masrafın yok. 40.300 TL para veriyor. Bağkur'unu ödüyorsun kendin. Yemeğini yersen yiyorsun. Artık yemek şeyi veriyorlar mı bilmiyorum. Verdiklerini zannetmiyorum bu arada. Temiz. Yani hesaplaması kolay. Ama geliri de ona göre düşük. Bir de Getir'de şu var diye biliyorum ben arkadaşlar. Bu arada kendi şahsi düşüncelerimi eklemeyecektim ben firmalara ama sadece şunu belirteyim. Mont giyme zorunluluğu var. Yani Getir'in tamamen bütün kıyafetlerini giymek zorundasın. Kıyafetlerini de biraz dengesiz ayarlamışlar. Adamlar yazın cayır cayır o montun içinde yanıyor. Yani böyle incecik fileli yazlık mont, motorcu montu vermemişler. Yaptıkları iyi bir şey bu arada. Mont vermeleri iyi bir şey çünkü sonuçta adam düşebilir. Bu işin kaza olasılığı var. Ama yani bir şeyi yapıyorsan da tam doğru yap. Adama ben geçen gün bir baktım. Bu arada geldim, devam edeceğim. Evet geldim. Dediğim gibi adama geçen bir baktım. <laughs> Yani Getir kuryeleri genelde öyle oluyor. Ya adamın eller kapkara, kollar bembeyaz. Yani dışarıdan bakınca sanki adamın elleri vücuduna ait değilmiş gibi. Evet geldim geri. Getir'de böyle bir durum var arkadaşlar. Yani bir de biraz mobbing var diye biliyorum ben. O konulara çok girmek istemiyorum. Gireceğini ben bu videonun konusu aylık kazanacağınız para olduğu için belki onları daha sonra anlatırım. Sadece bu videonun sonunda ben olsam hangi firmada işe girerdim? Bunu kendi şahsi fikrimi söylerim. Onun dışındaki şeyleri bu videoya eklemeyeceğim. Bilginiz olsun. Diğer firmamız Yemek Sepeti arkadaşlar. Yemek Sepeti de nispeten diğerlerine nazaran hesaplaması kolay. Tekli paketlerinde 52 TL, çoklu paketlerinde 29 TL para veriyor arkadaşlar. Şöyle şunu büyüteyim. Artı paket bonusu veriyor arkadaşlar. Haftalık olarak veriyor paket bonusunu. Haftada biz işte 35 TL'den 26 günde 910 paket atıyorduk. Haftalıkta 210 paket atmış oluyoruz. 3750 TL, 200 TL'ye geçtiğin zaman 3750 TL Yemek Sepeti paket bonusu veriyor. Bu da günlük 625 TL yapıyor arkadaşlar. Yani tekli paketlerde 52 TL veriyordu. 25 paketimizi 52 TL'den attık, 1300 TL. 29 paketimizi özür dilerim, 10 paketimizi tekli paketten çoklu paketten attık. 29 TL'den de 290 TL'de o.
Artı da günlükte 625 TL paket bonusumuzu aldık. Yani 1300 TL artı 290 TL artı 625 toplam sizin yemek sepetinde günlük paranız 2215 TL arkadaşlar. Bu da 26 gün çalıştığınızda aylık 57.590 TL para kazanıyorsunuz yemek sepetinde. Genelde firmalar birbirlerine çok yakın. Bir iki firma var sadece farklı olan. Onların da kendilerine göre artıları eksileri vardır. Siz bunları araştırırsınız. Yemek sepeti bu şekildeydi. 57.590 TL, günde 10 saat, 35 paket ve 100 kilometre, ayda 26 gün çalışarak alacağınız para arkadaşlar. Fiyu. Evet. Arkadaş Fiyu da çok dallı budaklı ya. <laughs> Motorda giderken bunları anlatması biraz zor oluyor. Çok ağır ağır gidiyorum. Bir de düz ayak olan, uzak olan paketleri seçiyorum ki böyle hem rahat rahat anlatayım size hem de ağır ağır. Çünkü şehir içinde bir paket seçerken hem trafiğe mi bakacağım, telefona mı bakacağım derken karışacak. Bunu size oturarak anlatsam daha güzel olurdu tabii de hem böyle gezmiş oluyorsunuz, biraz gezdiriyorum ben sizi. Hem gezerken de bir yandan dinlemiş oluyorsunuz diye yapmak istedim. Biraz zormuş ama yani. Evet, bu kadar zorluktan dolayı bir yorum, bir beğeni size zahmet. <laughs> İlk videomu 400 kişi izlemiş ya. Çok üzücü yani. Neden öyle oldu? Neyse, olur inşallah. Düzelir inşallah ya. Olur. Evet, Fiyu'da arkadaşlar tekli çoklu paket muhabbeti burada da var. Tekli paketleri 57 TL'ye, çoklu paketleri 35 TL'ye veriyor Fiyu arkadaşlar. Bu arada Fiyu ile Tıkla Gelsin aynı firma, bilginiz olsun. Yani Tıkla Gelsin'e girdiğinde ben başka firmaya girdiğim gibi düşünmeyin. Kazançları da aynı. Aralarında herhangi bir alt üst ilişkisi yok. İkisinde de aynı parayı kazanıyorsun. Fiyu'da şöyle bir şey var. AVM bonusu var arkadaşlar. Atıyorum ben biz şu an İzmir Gaziemir'deyiz. Optimum AVM'ye gidip arada paket alıyorlar. Diğer yerlerde de, şehirlerde de öyledir muhtemelen. AVM bonusu var. Eğer AVM'den paket çıkarsa 7,5 TL veriyorlar ama 7,5 TL bence hakkı bile değil o paranın. Çünkü gidiyorsun otoparka motoru park ediyorsun. Genelde AVM'lerde biliyorsunuz yemek bölümü en üst katta olur. En üst kata çıkıyorsun, paketi alıyorsun. Tabii daha otoparka iniyorsun. Ölme eşeğim ölme yani. 5 tane paket teslim edersin o süre zarfında. 7,5 TL artık siz karar verin yani. Bu arada şöyle hesapladım. 35 paketin 5 tanesini AVM'den aldığınızı hesapladım. Çünkü zaten çok çıkmıyor gün içinde. Yani sen 35 paketin 25 tanesini ben AVM'den alıyorum diye bir şey yok. Bilginiz olsun, 5 tanesini hesapladım. O da zaten 37,5 TL para yapıyor. Versen ne olur, vermesen ne olur güzel kardeşim.
2 kilometre yol kilometre farkı şöyle şekilde: 2 kilometreye kadar 11 TL, 4 kilometre, 2 kilometreden sonra 11 TL, 4 kilometreden sonra 20 TL veriyor ama konuştuğum abi şu şekilde söyledi. Halil dedi bunlar kuş uçuşu. Yani kuş uçuşu 4 kilometre. Ben dedi aylardır çalışıyorum. Ben daha dedi 4 kilometre paket primi aldığım gün hatırlamıyorum dedi. Bunu bilin, bilginiz olsun bu konuda. Haftalık paket bonusu veriyor bunlar da bu arada. 210 paket atıyorduk dediğimiz gibi 35 TL'den. 750 TL haftalık veriyor. Bunun günlüğü kaç para yapıyormuş acaba hocacığım? Günlükte 125 TL para yapıyormuş. Haftalık, yani 6 günde 750 TL para alırsınız. Özel saat muhabbeti burada da var arkadaşlar. Burada saat 11 ile 2 arasında paket attığınız paketler 5 TL. 5 ile 10 arasında attığınız paketler de 5 TL. İşte 57 TL tek de alırsanız 62 TL oluyor. O saatler içinde atarsanız bilginiz olsun. Toplayacak olursak arkadaşlar 25 paketi 57 TL'den atmıştık 1425 TL. 10 paketi 35 TL'den atmıştık 350 TL, 37,5 TL AVM bonus almıştık 35 paketinin 5 tanesinin AVM'den çıktığını varsayarsak. Şu şekilde hesapladım kilometreyi. İlla ki 2 kilometre gitmediğiniz yerler oluyordur bu arada. Hani 2 kilometreden sonra 11 TL, 4 kilometreden sonra 20 TL veriyor muhabbeti. 2,5 100 kilometre yapacağımız için günde yakıtı 250 TL olarak ekledim günlük. Size yakıt olarak vereceği parayı bilginiz olsun. Günlükte 125 TL paket bonusu alıyordunuz attığınız 35 paketten dolayı. Yani 1425, 350, 37,5 artı 250 yakıt artı özel saatler içinde, bu arada onu eklemeyi unuttum. Özel saatler içinde 75 TL alıyordunuz. 15 tane paketi özel saatler içinde attığınızı hesaplıyorduk. 125 TL'de total günlüğünüz 2262 TL arkadaşlar. Fiyo'da çalışırsanız günlük 10 saatte 35 paket atarak alacağınız para, bu da size aylık 58.825 TL oluyor. Oy. Oğlum zorlandım ha. Kendimi haber spikeri gibi hissediyorum. Video uzun olursa bu arada ikiye bölebilirim. Ben normalde konuşmayı seviyorum yani size bu videoyu 3,5 saatte <laughs> çekerim ama o zaman ne siz izlediğinizden bir şey anlarsınız ne ben anlattığımdan bir şey ne anlatabilirim zaten, anlatamam, konu karman çorman, oradan çek buradan topla falan, acık zor olur yani.
Evet, few yani tıkla gelsin. Bakın arkadaşlar da burada bu arada kendileri. Çok yardımcı oldular. Teşekkür ederim bu arada bu videoyu izliyorlarsa. Evet, devam edeceğim. Oy, evet. Paketi teslim ettim. Arkadaş şu merdiveni çıktıktan sonra ağzım sadece yetmiyor oksijeni dışarı atmaya. <laughs> Ağzım yetersiz kalıyor ya. Oy nereden çıkacağını şöyle ciğerlerim şişti. Evet arkadaşlar, Trendyol. Şimdi Trendyol'a başlamadan önce size şu bilgiyi vermem lazım. Trendyol sistemini öyle bir kurmuş ki arkadaşlar, yani tamamen çok çalışma üzerine. Ne kadar çok çalışırsan o kadar para kazanırsın. Ya bütün kuryeler öyle de Trendyol biraz bunu abartmış. Yani günde 10 saat 35 paket atarak zannedildiği gibi bir para kazanmayacaksınız Trendyol'da. Genelde insanlar Trendyol'u bu işin nirvanası olarak gördüğü için öncesinde bu açıklamayı yapma gereği duyuyorum. Trendyol'da çalışmayı şöyle düşünün. Bir at yarışındasınız. Sizin bu altınızdaki şey at, siz de bir jokeysiniz. Dıgıdık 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 dıgıdık. Beygir gibi koşturmanız lazım arkadaşlar Trendyol'da para kazanmanız için. Diğer firmalarda atıyorum sen 100 paket attın bonusun şu, 200 paket attın bonusun şu. Arada çok paket farkı var. Trendyol'da öyle değil. Mesela sen 35 paket attın, 35 paket atmanla 42 paket atman arasında da çok fark var. Yani adamlar sürekli seni şu şekilde teşvik etmiş. İşte ulan 30 attım 35 olsun, 35 attım 45 olsun. 10 saat çalıştım, 12 saat çalışayım, 15 saat. Yani sürekli at gibi çalışmaya <laughs> şey yapmışlar, endekslemişler çalışma şekillerini. Bunu Trendyol'u kötülemek için söylemiyorum bu arada. Adamın çok ihtiyacı vardır. Ya da ne bileyim genelde kuryelik yapan insanlar motorcu. Adamın motor alma hayali vardır. Kardeşim ben 10 saatte rahat rahat 35 paket atmak istemiyorum. Ben 15 saat çalışacağım, 70-80 paket atacağım diyordur. O tabii saygı duymak lazım. Yani ona diyecek bir şey yok adam. Ya da çok özel ihtiyaçları vardır adam. Yapabilir. Bunda bir beis yok. Tekli paket 26 TL arkadaşlar Trendyol'da. Çoklu paket 15,5 TL. Bu arada telefon ekranı mı kısıldı diyeceğim. Yok. Hava çok güneşli. 0-3 kilometre arası 3.9 TL. 3-5 kilometre arası 4.1 TL. 5-6 kilometre arası da 4.4 TL veriyor. Günde 100 kilometre yapıyorduk ya. Zaten 5-6 kilometre arası paket Trendyol'da gelmiyor desen yeridir. Kilometre başı 4 TL veriyormuş gibi hesapladım. Yani 400 TL ekledim günlük kilometre başına. Bilginiz olsun arkadaşlar. Özel gün, özel saat uygulaması Trendyol'da da var. Günde 5 saatmiş sanırım. Yani mesela 5 ile 10 arası ya da 10 ile 3 arası, akşamda da 8 ile 10 arası gibi günde 5 saatlik özel saatleri oluyormuş. Diğer firmalardaki gibi.
Artı paket bonusunuz var. 35 paket attığınızda arkadaşlar günlük size 650 TL para veriyor. Yani 33 paketi geçtikten sonra 650 veriyor. 37'den sonra o 700 küsur oluyor falan. Az önce anlattığım gibi yani her 3-5 pakette bir fiyatlar çok ciddi oranda oynuyor. Hesaplamaya geçecek olursak arkadaşlar tekli paketler 26 TL dedik. 25 paketi buradan hesaplıyorduk. 650 TL para yapar. 10 tane paketi çoklu paketten hesaplıyorduk. 155 TL para yapar. 15,5 TL idi çoklu paketlerimizin fiyatı. Kilometreye ortalama 4 TL'den hesaplıyorduk. 100 kilometrede 400 TL para yapar. 35 paket attığınızda 650 TL günlük paket bonusu alıyorsunuz. Özel saatler içinde de 15 paket attığınızı varsayıyorduk. 175 TL'de size oradan paket bonusu veriyormuş arkadaşlar Trendyol. Söylediğim gibi sürekli yani bu özel saatlerde şey atmazsın. <clears throat> 15 paket atmazsın, 25 paket atarsın. Bunlar değişkenlik gösterir. Arkadaşlar totalde günlük, ya yolda ne kadar bozuk be güzel kardeşim ya. Totalde günlük arkadaşlar Trendyol size 2030 TL para kazandırıyor. Söylediğim şartlarda günde 10 saat çalışırsanız, 35 paket atarsanız, 100 kilometre yaparsanız 35 TL para alıyorsunuz. 2030 TL para alıyorsunuz. Bu da ayda 26 gün çalıştığınızda totalde 52.780 TL para yapıyor arkadaşlar Trendyol'da. Başta söylediğim gibi evet diğer firmalardan daha düşük. Ama yani 35 paket değil de ben bunu 45 paket üzerinden hesaplasam muhtemelen de diğer firmaları sollayabilirdi. Yani öyle bir sistem kurmuş adamlar. Trendyol'da bu şekilde girmek isteyen arkadaşların bilgisine.
Herkes bir yakın yüklenmesin, uzak durun. Çağırdı çağırdı geliyor.
Şoka girmiş adam. Evet, benim arkadaşın nişanlısı muhtemelen panik yaptı virajdan dönünce karşıdan gelen arabaya geçirmiş. Karşıdan gelen araba da ki adam da şoka girmiş. Çok kendinde değil gibiydi. Evet, oluyor bunlar ya yani. Allah beterinden korusun. Evet, devam edelim arkadaşlar. Paket taksi. 6. ve son firmamız.
Artık yeter gari. <laughs> Zaten yoruldum videoyu çekerken. Arkadaşlar 10 saat çalışacaktık ya. Bu paket takside 10 saat çalışma diye bir olay yok. Ya 9 saat çalışıyorsun ya 12 saat çalışıyorsun. Ben 10 saat çalışayım çıkayım diyemiyorsun. 9 saat çalıştığında size 27.375 TL veriyor. 12 saat çalıştığında da 36.500 TL veriyor. Yani size saatlik 117 TL paket parası saatlik 117 TL ücret veriyor paket taksi arkadaşlar. Paket priminden hariç. Sabit maaşlısınız yani diğer firmalara nazaran paket parası haricinde. 10 saat çalıştığınızda işte günde 1170 lira para yapıyor arkadaşlar. Ayda 910 paket atıyorduk biz. Aylık paket bonusları var aynı zamanda. Aylık 910 paket atarsanız 900'ü geçerseniz arkadaşlar 9750 TL paket taksi size paket primi veriyor. Bunun dışında paket takside şöyle bir şey var. İlk attığınız 17 pakete kadar sadece saatlik ücretiniz işliyor arkadaşlar. Yani 117 TL işliyor. 17 paketten sonra aynı zamanda paket parası almaya başlıyorsunuz paket takside. 17-29 paket arasında size 39 TL para veriyormuş arkadaşlar. 29 paketten sonra da 49,5 TL para veriyor. Yani biz 35 paket atacaktık günde. 29'da 35 arasında 49,5. İşte 29'a kadar da 39 TL para alacağız. Toparladığımızda arkadaşlar günlük ücretiniz 1170 TL. Bu da ayda size 30.420 TL para yapıyor. 9750 TL'de 35 paket attığınız için paket bonusunuz vardı. Toplamda arkadaşlar size gelen para 60.060 TL aylık. Günlükte 2310 TL para alıyorsunuz. Paket taksiyi hızlı tutmaya çalıştım. Sebebi şu, önce onu anlatayım. Paket takside çalışan birkaç tanıdığım var ve hiçbiri memnun değil arkadaşlar. Yani kendi şahsi fikirlerimi eklemeyeceğimi söylemiştim ama paket taksiye karşı benim kendi bir şeyim var. Antipatim var ya o firmaya karşı. Yani atıyorum sen şu an burada yoğun bir trafik var. Burada durdun, bekledin değil mi? Yani geçecek herhangi bir yerin yok. Bir müddet bekledikten sonra fazla beklersen lap seni arıyorlar. İşte orada durdun, niye durdun? İşte sakal kesme zorunluluğu var. Atıyorum sen Gaziemir bölgesi kuryesin. Yakıt alman gerekti. Ben mesela hep Shell'den alırım yakıtımı. O sırada Gaziemir'in içinde de Shell yok diyelim ki. Dışarı çıktım. Seni sorgusuz sualsiz işten çıkartma hakları falan oluyormuş. Yani saçma sapan askeriye mi güzel kardeşim burası yani. Paket takside aman abim aman. Paket takside çalışmayın arkadaşlar. Hiç gerek yok yani paket taksiye. Size birbirinden güzel 5 tane firma saydım.
Bu arada şunu da belirteyim ben size. Getir sanırım şey yapacakmış arkadaşlar. Mayıs başı itibariyle yeni tarifeye geçecekmiş. Daha açıklanmadığını söylediler. 40.300 TL para kazanıyordu aklımda kaldığı kadarıyla Getir. Bu değişecek yani artık saatlik 50 TL veriyorlardı. Saatlik ücret tamamen kalkıyor. Fiyu gibi paket başına geçeceklermiş. Ki zaten geçmeleri de lazım. Yani çok olayı dallandırıp budaklandırmadım ama 40.300 TL para alıyorsun sen. Arkadaş Bağkur'unu ödedin, yemeğini yedin falan fişman derken sana atıyorum sana maksimum 30.000 TL gibi bir para kalır. <laughs> 30.000 TL de bu iş yapılmaz arkadaşlar yani. Değişecekmiş. Bunu takip edersiniz Getir'de araştırmak isteyen arkadaşlar. Böyleydi. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Her hafta salı günü video yüklemeye çalışıyorum. Bir dahaki haftaya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.